Devasa politikacıların, petrol babalarının, dünyanın gidişatına doğrudan dokunabilen kişilerin gidebildiği Bohemian Grove kampı sızdırıldı. Tıpkı Epstein adası gibi on sekiz yaş limitinin olmadığı, sadece elitlerin gidebildiği bir kamp alanı. Ne ilginçtir ki Epstein adasında sızdırılan çoğu politikacının isimleri yine bu Bohemian Grove kampının içerisinde de varlar. Birazdan izleyeceğiniz video içerisinde ciddi isimler duyacaksınız. Atom bombasının babası olan Robert Oppenheimer bu kulübün bir üyesidir. Atom bombası fikrinin bu ritüeller sayesinde ortaya çıktığını yine öğreneceksiniz. Merak etmeyin, diğer isimlere tehlikeli de olsa her zamanki gibi yine yer vereceğim. Bu video bariz sebeplerden dolayı internetten kaldırılabilir. Lütfen desteklerin için beğenmeyi unutma. İnternet gizemlerini ve bu tarz içerikleri seviyorsan abone olabilirsin. İzleyeceğiniz videonun daha iyi anlaşılması için birkaç bölümden oluşuyor. Geçtiğimiz haftalarda ünlü boksör Ryan Garcia katıldığı bir röportajda kendini tutamaz ve çocukken Bohemian Kulübü tarafından kaçırıldığını, zorla vücudunu alıkoyduklarından bahseder. Garcia tüm kanıtları ortaya çıkaracağından Andrew Tate ile yaptığı bir röportajda yine bahseder. Bu olay o kadar büyür ki geçtiğimiz haftalarda yine başka bir YouTube kanalında Bohemian kamp alanının sızdırılan videoları ortaya tekrardan çıktı. Andrew kanıtın var mı diye sorduğunda Garcia geri adım atmaz. Hiçbir şey umurumda değil. Her birini yok edecek kadar kanıtım var. Andrew oyun oynadığın adamlara dikkat et der. Ben oyunlarını kabul etmediğim için tekrardan hapishaneye gidiyorum der. Bu olayı anlamanız için Andrew Tate'in nasıl düşündüğünü anlamanız gerekiyor. Andrew'a göre dünya bir grup elit insanlar tarafından yönetiliyor ve her birimiz bu oyunun birer parçasıyız. Hatta ona göre John Cena elitlere ruhunu yakın zamanda sattığı için sahneye çıplak bir şekilde çıkarak en iyi kostüm ödülünü geçtiğimiz günlerde Oscar töreninde verir. Hatta kendisine göre buna birkaç örnekler daha var. Harry Styles'ın kadın gibi giyinip konser vermesi ya da Tom Holland'ın kadın kıyafetleriyle dans etmesi aşağılama ritüellerinin hep birer parçasıydı. Bunun amacı ise ne kadar büyük olursan ol, seni küçük gösterebiliriz mesajıdır. Tate bunları kabul etmediği, bu grubun bir parçası olmak istemediği için haksız yere hapishaneye girdiğinden bahseder. Kulübün hikayesini duyduğunuzda kimlerle uğraştığınızı daha iyi anlayacaksınız. Bohemian Kulübü bin sekiz yüz yetmiş iki yılında gazeteciler, yazarlar ve sanatçılar tarafından kurulmuş, belli bir entelektüel yapıda olan insanların katılabileceği bir yerde. Çok geçmeden dünyanın en zengin, en güçlü adamları bu kulübün birer üyesi olmaya başlarlar. Kimler mi? Amerikan başkanları, devasa şirketlerin sahipleri, Ivy League Üniversitesi'nin kurucuları. Bu üniversiteler dünya tarihinin en büyük üniversiteleri olarak kabul edilir. Ekranda gördüğünüz görüntü Bohemian Grove'daki bir masadandır. Her bir adam Amerikan başkanı veya bu yolda büyük rol alan kişilerdir. İlginç kısmı ne mi? Bu adamların hiçbiri bu masaya oturmadan önce Amerikan başkanı değillerdi. Tesadüf mü diyorsan iyi dinle. Ayaktaki kişi Harvey Hancock. Amerika'nın otuz dördüncü başkanı olan Eisenhower'ın başkanlık seçiminden sorumlu kişiydi. Sağındaki kişi Ronald Reagan, Amerika'nın kırkıncı başkanı. Solundaki ise Richard Nixon, Amerika'nın otuz yedinci başkanı. Epstein adasındaki Roger Stone'un boynunun arkasında Richard Nixon dövmesini hatırlarsınız. Masanın en solunda oturan kişi ise Edward Pauley. Amerika'nın petrol babası olan bu adam İkinci Dünya Savaşı'nda devasa bir rol oynadı. Amerikan Başkanı George Bush yine bu isimlerden biri. Videonun ilerleyen kısımlarında Epstein adasında olduğu gibi yine tüm listeyi sizlerle beraber paylaşacağım. Sadece devasa güçlü insanların her yıl Haziran ayında iki haftalığına gidebildiği Bohemian Grove, Kaliforniya'nın Redwood ormanlarında yer alır. Alex Jones ise içeriye sızan, bu ritüelleri gizlice kayıt eden ilk gazetecidir. İzlediğiniz görüntülerde Cremation of Care, kaygının yakılma ritüeli yapılır. Tüm bir ritüel on iki metrelik devasa bir baykuşun önünde yapılır. Alex görüntülerde yanan kişinin gerçek bir çocuk olduğunu söylese de Bohemian Kulübü bunu kabul etmez. İnsan görünümlü maketler yakıyoruz derler. Kamp alanından sızdırılan videolarda ise yüzlerce kulübe var. Her bir kulübenin içerisinde çocukların yatabileceği ufak yataklar var. Ve bu kulübeler sadece dışarıdan açılabiliyor ve dışarıdan kilitlenebiliyor. Şimdi sen söyle, Alex mi haklı yoksa Bohemian Kulübü mü? Ritüelin amacı tüm insani negatif duygulardan kurtulmaktı. Nefret, kıskançlık, açgözlülük gibi duygulardan arınmak için devasa baykuşun önünde bir şeyi yakıyorlardı. O yandıkça üyeler negatif duygulardan kurtuluyorlardı.
The owl is in his leafy temple. Let all within the grove be reverent before him. Behold, here is Bohemia's shrine, and holy are the pillars of this house.
Tüm bu ritüel Amerika'nın ünlü sunucularından Walter Cronkite sesi ile yapılıyordu. Bohemian Kulübü'nün yaptığı açıklamada ise varlıklı insanların yılda bir araya geldiği bir kamp alanı düşünün. Alkol içiyoruz ve dünya tarihinde popüler olan tiyatro sahnelerini tekrar canlandırıyoruz. Bunun dışında anlatılan her şey yalandır derler. Grubumuza kadınların girmesi yasaktır. Hatta bu olay mahkemeye kadar bile gider. Tahmin edersiniz ki sonuç alınamaz ve Bohemian Kulübü hala sadece erkeklere özeldir. Bohemian Kulübü bu iki haftalık görüşmelerde projelerden veya iş olanaklarından hiçbir zaman bahsetmeyiz derler. Oppenheimer'ın Manhattan Projesi Bohemian kampında olmuştur. Bu proje İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşik Krallık ve Kanada ile işbirliği içinde ilk nükleer silahların geliştirilmesi ve gizlilikle yürütme projesidir. bin dokuz yüz kırk iki yılında projeye başlanılır ve bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonya Oppenheimer Atom bombalarıyla tanışır. Dünyanın sadece siyah beyaz, etten ve kemikten olduğunu düşünüyorsan hala enteresan bir şey daha paylaşayım. Ekranda gördüğünüz görüntü Amerika'nın kongre binasıdır. Bohemian grubu için baykuş kutsaldır. Kongre binasına kuş bakışı baktığınızda baykuş görüntüsünü görebilirsiniz. Yine bu baykuş heykelleri binanın içerisinde mevcuttur. Etkilendiysen abone olmayı unutma. Bir ilginç bir şey daha söyleyeyim. Dancer One YouTube kanalı geçtiğimiz haftalarda Bohemian Grove kampına gizli bir şekilde girer ve iki saat boyunca eline ne geçiyorsa her şeyi kayıt eder. Birazdan o videoyu izlemeden önce şunu bil. Bohemian Grove tahmin ettiğinizden çok daha büyük. Öylesi bir adamı tüm bir kamp alanını çekmesi için izin verirler miydi? Hiç mi kameraları, hiç mi güvenlikleri yok sanıyorsunuz? Kimilerin dediğine göre Bohemian grubu bu adamı özellikle tuttu. Ya da özellikle ses çıkarmadı. Bulamayacağı bir şey, kanıtlayamayacağı bir şey olduğunu biliyorlardı. Ve bu sayede isimlerini korumaya devam edebilirlerdi. Buraya kadar geldin mi? Geldiysen keyif almışsındır. Ne tarz videolar görmek istersin yaz lütfen. Bu tarz içeriklerde daha çok yeniyim. Desteğin inan çok önemli. Yorumlamasını sevdiğin yayıncılarla bu videoyu paylaşabilirsin. Veya arkadaşlarınla. Desteklerin için tekrardan çok sağ ol. Kendine çok iyi bak. Harika bir günün, harika bir haftan olsun.